Bir zamanlar Japonya'da bir çiftçi uzun yıllar boyunca çocukları olmuyordu. Çiftçi kadın bir gün nehir kenarında yürürken devasa bir şeftali bulur. Şeftalinin içini açtığında içinden minik bir bebek çıkar. Çiftçi çift bu olayı bir armağan olarak görür ve çocukları olmasının mutluluğunu yaşarlar. Bebek şeftali içinde doğduğu için Momotaro adını alır ki bu da şeftali çocuk anlamına gelir. Merhaba dostum, kanalıma hoş geldin. Uzak Doğu mitoloji serimize Japon mitolojisinin figürü olan Momotaro ile devam ediyoruz. Başlıyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutma. Momotaro, çiftçi çift tarafından sevgiyle büyütülür ve hızla büyüyerek güçlü bir genç haline gelir. Bir gün Japonya'nın güney denizlerinde bulunan Onigashima adasında devlerin yaşadığına dair kötü haberler gelir. Bu devler adaya saldırarak halka zarar veriyor ve adadaki hazineleri çalıyorlardır. Momotaro bu duruma karşı mücadele etmeye karar verir. Onigashima adasına gitmek üzere hazırlıklar yapar ve yola çıkmadan önce çiftçi çiftten yardım ister. Çiftçi çift Momotaro'ya yiyecek ve özel bir şeftali şekeri verir. Yolda Momotaro bir köpek, bir maymun ve bir kuş olan üç hayvan arkadaşıyla karşılaşır. Momotaro bu hayvanları dostça ele geçirir ve onları devlere karşı savaşmaya da ikna eder. Köpek, maymun ve kuş Momotaro'ya sadakatleri ve güçleriyle yardımcı olmayı kabul ederler. Momotaro ve hayvan arkadaşları Onigashima adasına ulaşırlar, adada devlerle karşılaşır ve zorlu bir savaş başlar. Momotaro ve üç hayvan arkadaşı Onigashima adasına ulaştıklarında adada devlerin sayısının ve gücünün oldukça büyük olduğunu fark ederler ancak Momotaro'nun liderliği ve hayvan arkadaşlarının yetenekleri sayesinde cesur grup devlerle savaşmaya kararlıdır. İlk önce Momotaro'nun köpeği devlere karşı saldırır. Köpek hızlı ve çevik hareketleriyle devlerin dikkatini dağıtır ve onlara karşı saldırır. Aynı zamanda Momotaro kendi gücünü ve dövüş yeteneklerini kullanarak devlerle yüzleşir. Köpeğin saldırıları, Momotaro'nun cesareti devlerin direncini kırmada etkili olur.
Momotaro'nun maymun arkadaşı ağaçlara tırmanarak avantajlı bir konumdan devlere saldırır. Maymunun hızlı ve akıllı hamleleri devlerin büyüklüğüne karşı stratejik bir avantaj sağlar. Maymun devleri şaşırtan ve zayıflatmaya çalışan taktikler kullanır. Kuş arkadaş ise havadan devlere saldırarak onları rahatsız eder ve yukarıdan stratejik bir konumdan destek sağlar. Kuşun keskin bakışları ve hızlı kanat çırpışları devlerin savunmasını zayıflatır. Momotaro ve hayvan arkadaşları koordineli bir şekilde çalışarak devlerle mücadele eder. Her bir hayvanın özel yetenekleri bu savaşı kazanmak için önemli bir rol oynar. Momotaro'nun liderliği altında ekip devlerle çetin bir mücadeleye girer. Zorlu bir savaşın ardından Momotaro ve hayvan arkadaşları nihayetinde devleri yenerler. Onigashima Adası halkı Momotaro'nun cesareti ve hayvan arkadaşlarının yardımıyla özgürlüklerine kavuşur. Momotaro zaferle dönüş yaptığında adanın halkı ona minnettarlıkla, sevgiyle bir karşılama hazırlar.